Arkadaşlar herkese merhaba. Volkan Manav ben. Bugün sizinle Huawei'nin yeni orta sınıf telefonu GR5'in ya da global adıyla bilinen Honnor 5X'in kutu açılış videosunu yapacağız. Bakalım kutusunun içinde bizi neler karşılıyor. Hep beraber bakalım. Biliyorsunuz G7 vardı daha evvel orta segment telefon. O da bizi oldukça etkileyen telefonlardan bir tanesiydi. O telefonun kutusunun içinden silikon bir Huawei logolu bir kılıf çıkmıştı. Bumper kılıf çıkmıştı. Bakalım bunun içinde de böyle bir sürpriz var mı? Vodafone bayilerinde satılan. Telefonu da bize Çağrı İletişim'den Ahmet Beyler, Ahmet Emre ve Ahmet Çakır kardeşim gönderdi. Hemen şöyle yırtalım. İki taraftan yırtacağız. Evet. Üstte bizi telefon karşılıyor. Poşetlenmiş bir şey gri renkte. İçinde başka neler var? Evet, kullanım kılavuzu var. Şarj data kablosu var. Hemen bakayım. 1 amperlik bir şarj data kablosu bu. Hızlı şarj özelliği yok. En azından şarj adaptörünün yok. Telefon ne kadar da şarj oluyor bunu sizlerle paylaşacağız. Kullanma kılavuzu var. Maalesef G7'deki gibi bizi bir farklı bir şekilde bir sürpriz karşılamadı. Hemen şöyle söyleyeyim. Kulaklık. Huawei'nin genelde orta segment telefonlarında kullandığı bir kulaklık var burada. Çok başarısız mı? Başarısız değil. Çok kaliteli de değil ama orta segment bir kulaklık. Yani bize dediğim gibi çok müzik dinlemeyi seven bir insansanız bu kulaklık size bence yeterli gelmeyecektir. Başka bir kulaklık arayışına girebilirsiniz. Şarj konusunda özellikle 1 amper bence bu bağlamda yeterli değil ama telefon ne kadar da şarj olduğunu, 3000 mAh pil var çünkü telefonda. Beraber göreceğiz. Hemen telefonu şöyle şuradan çıkartalım. Şöyle yakından göstereyim size telefonu. Parmak izi okuma sensörü var burada. Telefonun bence en önemli detaylarından bir tanesi bu. Gelişmiş bir 13 megapiksel kamera sensörü var. Çift sim kart desteği var telefonun. Ondan sonra SD kart desteği var. Başka söyleyebileceğim 5.5 inç ekranı var. Telefonun fabrikasyondan gelme, yani fabrikadan çıkma bir kaplaması var üzerinde. Herhangi bir şekilde ekstradan bir koruyucu takmanıza gerek yok. Bu bağlamda bunu oldukça beğeniyorum. Çinli telefonlarda bu var çünkü. Birçok telefonda görüyoruz bunu. Bunda da var. Telefon G7 gibi metal yüzeye sahip. Bu da bence orta segment telefonların iyi olmasının, yani kalitesini arttıran bir etken. Telefonda Snapdragon 616 var. Biraz sonra zaten yani yorumlamasında bahsedeceğim bunlardan. Kutu içeriği bu kadar arkadaşlar. Telefonu çok uzatacak bir şey yok. Şurada Huawei logosu var. Huawei logosunu görüyoruz. Bu Huawei logosundan firmalar bir türlü vazgeçmedi ön tarafa logo yazmaktan. Umarım ilerleyen dönemde firmalar şuraya logo yazmaktan vazgeçerler. Arka zaten oldukça güzel bir Huawei logosunu görüyoruz. Gerçekten şeyin üstünde çok güzel duruyor. Alüminyum yüzeyin fırçalanmış bir alüminyum yüzeyi var telefonda. Dilerseniz biraz şimdi telefonun teknik özelliklerinden bahsedelim size. Arkadaşlar tekrar merhaba. Size biraz Huawei'nin GR5, GR5 ya da global adıyla bilinen Honnor 5X'in teknik özelliklerinden biraz bahsedeceğim size. Telefon şu an elimde. Şöyle söyleyeyim. Telefon 5.5 inç ekrana sahip. IPS tabanda bir ekran. Oldukça güzel. Full HD bir ekran var. Bu bağlamda bence orta segment telefonlarda olması gereken bir ekran çeşidi var. Onu söyleyeyim. Bunun yanında bence en önemli özelliklerinden bir tanesi telefonun kesinlikle ve kesinlikle metal gövdeye sahip olması. Bu oldukça güzel ve orta segment telefonların dediğim gibi kalitesini arttıran bir özellik bu. Orta segment telefonların kalitesini arttıran bir özellik daha var telefonda. O da Snapdragon'un yeni nesil 616 işlemcisiyle geliyor olması. Snapdragon 615 kullanan mobil GSM telefonlarına göre en büyük farkı da bence burada. Çünkü Snapdragon 616 evet yeni bir mimari falan filan yok içinde ama yenilenmiş bir modem var ve gerçekten 4.5G desteğini bu tarz telefonlar, yani yeni nesil modemlerde X5 modem var bu telefonda. Çok daha iyi göreceksiniz, iyi algılayabileceksiniz. Daha yüksek hızlara ulaşabileceksiniz. Aynı, hatta bunu şöyle söyleyeyim ben. Geçtiğimiz günlerde yaptığım bir test vardı. Bilmiyorum izleyenleriniz var mı? Snapdragon 617 kullanan HTC One A9 ve Gobi LTE modem kullanan Oppo Find 7'nin karşılaştırmasını yapmıştım. İki modem arasındaki farkı şu an söylemeyeceğim. Mutlaka izleyin bunu. Şurada bir yerde bulabileceksiniz linki. Oraya mutlaka tıklayıp izleyin. Gerçekten gözlerinize inanamayacaksınız. Aynı hatla, aynı lokasyonda iki tane böyle bir farkın oluşmasına gözlerinize inanamayacaksınız gerçekten. Hatta o testte aynısını Samsung'un Galaxy S6 Edge Plus'ında da yaptık. Ona da inanamayacaksınız diye düşünüyorum. Yenilenmiş modemler gerçekten çok büyük hızlara ulaşabiliyorlar. Bence GR5'in de en önemli özelliklerinden bir tanesi yenilenmiş modem ve yenilenmiş işlemcisi. 16 GB hafıza var telefonda, 2 GB RAM var bu telefonda. 2 GB RAM var ama hemen şöyle söyleyeyim, bu telefonun 3 GB RAM'i olan modeli de var. Fakat ülkemizde maalesef satışa sunulmamış.
Satışa sunulur mu bilmiyorum ama henüz dediğim gibi satışa sunulmamış. Umarım satışa sunulur. Çünkü Huawei'nin bence oldukça başarılı bir ürünü bu. Daha yüksek satış rakamlarına ulaşabilir. Bunu Mate 7 Monarch'ta görmüştük diye hatırlıyorum. Mate 7 satılmıştı. 3 GB RAM'li modeli geldi sonra Monarch diye. Hatta onun incelemesini yapmıştım. Şöyle söyleyeyim. Telefon oldukça güzel. Stereo hoparlör var alt tarafında. Bu da başarılı bir bence inovasyon. Bu telefonlardan beklenmeyecek performanslar bunlar. Dolby ses desteği var. Bu da bence güzel bir özellik. Özellikle ses dinlemeyi, yani müzik dinlemeyi seven insanlar için güzel bir özellik. Telefonun kendi arayüzü var. İşte Huawei'nin kendi arayüzünü kullanıyor ve bu arayüz oldukça güzel. Kamerasından bahsedeyim biraz. Arkada 13 megapiksel bir kamera sensörü var. Oldukça güzel. Ben fotoğraf da çektim. Gayet net ve iyi fotoğraflar çekiyor. Gece şunu söyleyeyim. Daha evvel Vodafone Smart 6, Avea Grand Max ve Turkcell T60'ın fotoğraf karşılaştırma testini yapmıştım. O karşılaştırma testiyle bununla çektiğim fotoğrafları söyleyeceğim size. Bununla çektiğim fotoğraflar oldukça başarılı. Bunu söyleyeyim. Gece performansı bence daha iyi olabilirdi ama dediğim gibi bu fiyat segmentinde kabul edilebilir bir değer. Ön tarafta 5 megapiksel kamera var. O da çok güzel. Harika bir fotoğraf çekimini sağlıyor. Bunu söyleyeyim size. Daha sonra telefonun 3000 mAh pili olduğunu da söyleyeyim. Yani Snapdragon 616 ile 3000 mAh pilin nasıl bir performans verdiğini önümüzdeki günlerde yapacağımız detaylı incelemeleri sizlere sunacağız. Ne kadar da şarj olduğunu telefonun, onların falan hepsini detaylarını vereceğiz size. Fotoğraf karşılaştırma testini sunacağız ilerleyen önümüzdeki günlerde. Hatta bir de şey yaparız, nedir o? Biliyorsunuz sinyalizasyonla ilgili problemi olup olmadığını telefonun kontrolünü yaparız. Bunu dediğim gibi ilerleyen günlerde telefonun daha rahat inceleyebileceğimiz bir dönemde bunları yapalım, hepsini karşılaştıralım. Şimdi ön inceleme gibi bir şey olsun, ön inceleme tadında olsun istedim bunun. Ben telefonun Vodafone bayilerinde şu anda oldukça revaçta olduğunu görüyorum ve insanların ciddi anlamda telefona yöneldiklerini görüyorum. Vodafone Smart 6 ile bu telefonu karşılaştır derseniz bana bu telefon daha öne çıkıyor. Dediğim gibi öncelikle 4.5G'ye 1 Nisan'da biliyorsunuz 4.5G'ye geçiş yapacağız ve 4.5G'ye Huawei'nin yeni nesil modeli GR5 ya da GR5 Vodafone Smart 6'ya göre daha hazır bir telefon. Ne kadar hazır olmadığını da 1 Nisan'dan sonra yapacağımız testlerde göreceğiz. Yani ben hem Vodafone Smart 6'ya hem buna yapacağımız internet hız testleriyle gerçekten de Gobi LTE modemle X5 modem, hatta One A9'da da bu testleri yapabiliriz. Orada X8 modemin farkını ortaya koymak istiyorum. Bu dönemde muhtemelen Galaxy S7'de telefonum çalıyor. Telefona bakayım, hemen döneceğim. Arkadaşlar devam edeyim. Özür dilerim. Telefonum çaldı. Eşim aradı. Çok gereksiz bir şeyden dolayı beni aradı yine. Kendisi sağ olsun.
Telefon sesini kısayım. Benim yani Huawei GR5 ile ön inceleme tadında söyleyebileceklerim açıkçası bu kadar arkadaşlar. Ben telefonu çok beğendim. Belki bu telefonu şeyle de karşılaştırabiliriz. Şimdi aklıma geldi. TT175 ile de karşılaştırabiliriz diye düşünüyorum. Ama TT175'e göre bence, yani bence değil, daha iyi bir işlemci var içinde. Snapdragon 616 daha iyi bir işlemci. Burada dediğim gibi yenilenmiş bir modem de var bunda. İşte 1 Nisan'dan sonra bu testleri yapmak istiyorum. Şimdi yapmanın bir esprisi yok bence. 1 Nisan'dan sonra bu telefonu, TT175'i, Vodafone Smart 6'nın hepsini bir araya getirip bunlara bir internet hız testi yapıp gerçekten ne kadar hızlıymış modemler. Burada Yonga setler arasındaki bu modemlerden hep bahsediliyor ama gerçekten son kullanıcı bunları ne kadar görebilecek? Bunların hepsinin karşılaştırmasını yapalım. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ben telefonu çok beğendim. Bence Huawei GR5 ya da GR5, artık nasıl telaffuz edeceksek bunu. GR5 Huawei'nin G7'den sonra yaptığı en başarılı orta segment telefon. Bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Ben telefonu çok beğendim. Zaten G7'yi de çok beğenmiştim. Telefon Vodafone bayilerine satılıyor. Bayağı da kampanyalı bir şekilde satılıyor diye biliyorum. Hatta <clears throat> şöyle söyleyeyim. Galiba kontrollü hattan faturalı hatta geçerken falan çok ciddi bir indirim var telefonda. Bunları lütfen değerlendirmenizi istiyorum size. Bu aralar telefon almayı düşünüyorsanız orta segment bir telefon, GR5'i de mutlaka ve mutlaka inceleyin. Video izlediğiniz için teşekkürler. Detaylı incelemeyi önümüzdeki günlerde fotoğraf karşılaştırma testlerini, internet hız testlerini önümüzdeki günlerde sizlerle paylaşacağız. Görüşmek üzere, hoşçakalın.